Uluslararası Enerji ve Çevre Konferansı'nda yatırımcı gözüyle enerji panelinde sektörün önemli isimleri bir araya geldi. Ciner Grubu Başkanı Turgay Ciner, kömür yatırımlarının çevreyi kirlettiği yönündeki kara propagandalara dikkat çekti. Keşan'dan Hakkari'ye kadar yerin altının kömür madeniyle dolu olduğunu belirten Ciner, ülkenin daha fazla borçlanmaması için kömür yatırımlarına destek istedi. Enerji Bakanı Taner Yıldız da Çin'de çevreyi kirletmeyen kömür bizde de kirletmez dedi. Enerji Bakanı Yıldız iş adamlarını yatırım yapmaya çağırdı.
Sağlayıcı modeller üstünde özellikle bu bana göre ülkemizde de yeteri kadar da var Allah'a şükür.
Uluslararası Enerji ve Çevre Fuarı ve Konferansı İstanbul'da başladı. Yatırımcı Gözüyle Enerji Sektörü paneli Türkiye'nin en önemli enerji aktörlerini bir araya getirdi.
Bundan sonra da Sayın Bakanlarımızın özellikle MK'nın yapmış olduğu propagandalara, özellikle bu değerli varlığımız 1 megawatt kömür santralı 4 kişiye iş verir.
Panelde konuşan Ciner Grubu Başkanı Turgay Ciner, kömür santralleri cari açığın ilacıdır dedi.
Yani 1000 megawatt santral yaptığınız zaman 4000 kişi çalışır. Cari açığın ilacıdır.
Ciner kömürün ne kadar stratejik olduğunun ileride görüleceğini söyledi.
Bu ülkemiz için, yarın çocuklarımız için, daha çok borçlanmamamız için, daha çok insana iş açmak için, bu işte emek veren insanların emeklerine saygı için lütfen ve lütfen bu işe destek verin.
Turgay Ciner düşük kalorili kömürün kalitesiz kömür anlamına gelmediğini vurguladı.
Ben inanıyorum ki Keşan'dan Hakkari'ye kadar ülkemizin yerinin altı tamamen kömürle doludur. Kömürlerimizin kalorisi 1100 kalori, 1200 kalori, düşük kalori diye bir de manasız bir şey vardır. Kalori kaloridir. Bir ton yakacağınıza 4 ton yakarsınız, istediğiniz kaloriye ulaşırsınız. Yani bu düşük kalorili kömür, kalitesiz kömür demek değildir. Lütfen bu kara propagandalara, özellikle bu değerli varlığımız üstündeki kara propagandalara dikkat etmemelerine, Sayın Bakanımdan tekrar, Sayın bürokratlardan, Sayın Başkanımdan tekrar rica ediyorum. Bu emekçilerin emeklerine biraz destek verin.
Enerji Bakanı Taner Yıldız da ideal kömür yatırımlarının çevreyi kirletmeyeceğini söyledi.
Ben Turgay Bey'in Silopi'deki kömür santralları ile alakalı Sayın Başbakanımızla açılışına gittiğimizde gördüm. Helikopterle yaklaşıyoruz. Buradan buhar mı çıkıyor yoksa duman mı çıkıyor dediler. Ya o dumanı fark etmeniz bile mümkün değil. İdeal kömür yatırımlarında biz çevreye rağmen yapmayacağız dediğimiz yatırımlarda, çevreyle beraber yapacağız dediğimiz yatırımlarda kömür normalde speklerine uygun olarak yapıldığında çevreyi kirletmez. Çin'de kirletmiyorsa Türkiye'de kirletmez arkadaşlar.
Enerji Bakanı çözüm sürecinin yatırımlara olan katkısına da vurgu yaptı.
Çözüm süreciyle beraber ben Turgay Beylerin sayısının o bölgelerde daha da artacağına inanıyorum. Nihat Bey'in Siirt'te, Batman'da, Tunceli'de, diğer bütün yatırımcılarımızın da çok fazla yatırımları var ve oradaki bütün kaynaklarımızı sonuna kadar kullanabiliyor olmamız lazım.